Yasal uyarı. Burada bu videoda yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değil. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetimi şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmakta. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmakta. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.
Herkese hayırlı günler. Bugün uzun vadede bir hisse inceleme çalışması yapmaya çalışacağım. Hismen, his, hismen ne ya? Hissenin ismi algyo, Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bakıyoruz. Şöyle bir iki bin on sekizden bakın kaç paraymış iki bin on sekizde? altı liralardaymış hisse. iki bin on sekiz yine altı liralardan sekiz liralara çıkmış derken yine altı liralarda yatay gitmiş gitmiş. Ama sonra artık bakın hisse artık hak ettiği yerlere çıkmaya başlamış. Ve bakın buralar buralar. Sonra yataya girmiş. Yataya, evet burada yataya girmiş. Bir ara yine bir sıçrama yapmış. yirmi liralara çıktığı olmuş. Hem de iki bin yirmi yılında yirmi liralara çıktığı olmuş. Sonradan koronavirüsle virüsle birlikte dokuz liraya düşmüş. Sonradan bir ara bir daha yirmi, on dokuz buçuklara çıkmış. Yine bir borsadaki düşüşle beraber düşüş. Yükseliş düşüş derken derken ise şu anda yirmi bir liralara çıktı. Uzun vadede çok büyük potansiyel olduğunu düşündüğüm bir hisse. Tabii şunu da söylemeliyim ki uzun vade dediğimiz şey yani bir bence en az üç ay, yatırım kuruluşlarına göre en az altı ay. Yani dolayısıyla bir hissede üç aydan fazla duramayacaksanız o uzun vadeli bir yatırım değildir. Hemen bir hafta sonra satmak istiyorum derseniz borsanın düşmesini bekleyeceksiniz, hisselerin düşmesini bekleyeceksiniz falan. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yani ben bu hissenin birazdan da göstereceğim şimdi karlarına falan bakacağız. üç ay sonra, altı ay sonra, bir yıl sonra, iki yıl sonra çok daha iyi yerlerde olacağına inananlardanım. Bunun da sebeplerini söylemeye çalışacağım. Ama dediğim gibi ne dedim ben? üç ay, altı ay, bir yıl, iki yıl. Yani yarın hisse düşermiş, yükselirmiş. Bunlarla ilgilenmiyorum. Çünkü bu hisse inceleme videosu uzun vadeli hisse inceleme videosu. Dolayısıyla üç ay geçmeden bir şey göremeyiz kolay kolay yani. Ondan sonra borsa düşmeye kalkar, düşer, yükselir, düşer, yükselir. Böyle böyle zamanla bir yıl, iki yıl, üç ay, altı ay. Şimdi bakalım hissenin karlarına. Bir öncelikle kabataslak şöyle bir halk yatırımdan bakalım.
Öz sermaye karlılığı yıllık yüzde otuz altı. Bence büyük bir başarıdır. Şirket üç yılda kendini ikiye katlıyor demektir bu. E şirket kendini ikiye katlıyorsa muhtemelen hissesi de bundan çok ciddi etkilenecektir. Belki hissesi de kendini ikiye katlayacaktır üç yılda. Yani şu an kaç para bu hisse? yirmi liraya. üç yıl sonra kırk T L olabilme potansiyeli mevcuttur. Ama asıl bombayı şimdi söylüyorum. Piyasa değeri bölü defter değeri sıfır yetmiş sekiz. Gerçekten çok ucuz diyebileceğim bir hisse. Yani tamam, tahtası altı yüz milyon, altı yüz milyon olabilir. otuz bir milyon lotu var. Bir lot yirmi T L. Tahtası altı yüz milyon. Ama şimdi bir sürü milyarlık tahtalar var. Piyasa değeri bölü defter değeri. Birin üzerinde olan milyarlık tahta da vardır yani. Yani dolayısıyla piyasa götürmek isterse, piyasa bu hissede potansiyel görürse neden götürmesin diyorum ben. Tabii bu bir günde olacak iş değil. Yani şöyle bir altı ay sonra görelim bakalım. Bir yıl sonra, iki yıl sonra görelim bakalım. Çok fazla uzun vadede hisse böyle videolar isteniyor. Ben de uzun video çalış, uzun, e, uzun vadede potansiyelli hisse çalışması yapmak istedim. Durumlar bu şekildedir. Karlara bakalım. Şimdi net karlara bakalım. Bakın iki bin on dokuzdan beri sürekli kar açıklamış. Hatta iki bin on dokuzda bir ara üç yüz milyon kar açıklamış çeyrekte. üç ayda üç yüz milyon. Süper para. Sonra bakın altmış milyon kar açıklamış. Sonra korona morana kırk milyona düşürmüş ama sonra çok harika bir geri dönüşle yüz milyon net kar açıklamış. Çeyrekte üç aylık dönemde. Yani tabii neden üç yüz milyon burası, neden burası yüz milyon? Şimdi bu G Y O hissesi. G Y O'lar biraz böyledir. Bazen çok süper projeler satarlar. Bazen çok bir şey satamazlar. Kira geliri şudur budur, oradan geçinirler. Yatırım ortaklıkları bunlar da böyledir. Bazen süper bir proje bulurlar, onu satarlar. Bazen çok büyük karlar yaparlar. Bazen az karlar yaparlar. Bunlar böyle. Ha, yıl bazında bakmak lazım diye düşünüyorum ben. Yıl bazında baktığımızda öz sermaye karlılığı yıllık yüzde otuz altı ve bu bence çok büyük bir başarıdır. Bakın yıllıkta karlarına baktığımızda iki bin on sekizden bu yana, hatta daha da geçmişten bakalım. iki bin on yediden bu yana bakın yüz milyon, iki yüz milyon, dört yüz milyon, bir daha iki yüz milyon, altmış milyon düşük. Ama tabii çeyrek bak, ha, yıllıkta da altmış milyon iki bin on dokuzda bir ara. Ama sonradan öyle bir bilanço hazırlamış ki yıllık karını altmış milyona üç yüz milyona çıkarmış. Yıllık bakın çeyrekte on altı milyon kardan üç yüz milyon kâra çıkmak. üç ayda on altı milyon kar, üç ayda üç yüz milyon kar. Burada çok ciddi bir başarı söz konusu ki bilanço da ondan dolayı mı uçtu acaba? Şey, hisse ondan dolayı mı uçtu acaba? Bakalım iki bin on dokuzun on iki, yani iki bin yirminin ilk başlarında gelir bu bilanço yaklaşık. Ee, bakın şu üç yüz milyonluk kardan sonra da Bu fiyatlanmış mı yoksa sonra mı olmuş? Şuralarda bir yerlerde geliyor bu bilanço ama şurada mı geliyor yoksa burada mı geliyor tam anlayamadım. Yani sonuç olarak iyi. Değil mi? Kar yapması iyi bir şey. Ha, çok detaylı bakarsam bilançonun yayınlanma tarihine falan bakarsam burada mı gelmiş, orada mı gelmiş, burada mı gelmiş, burada mı gelmiş bulurum ama gerek yok. Sonuçta bu olaylar geldi geçti. Önümüze bakmamız lazım. Şu anda buralardayız. Dolayısıyla bunları araştırmakla uğraşmak istemiyorum şimdilik. Evet, böyle bakın düzenli bir şekilde yıllık karını yüz milyonlardan dört yüz milyonlara, üç yüz milyonlara ve en son bilançoda yıllık karını beş yüz milyona çıkarmış. Yani yüz milyon kardan, yıllık yüz milyon kardan beş yüz milyon kara çıkmak gerçekten büyük bir başarıdır ve bunu üç yıl gibi kısa bir sürede yapması da büyük bir başarıdır diye düşünenlerdenim. FAVÖK'ü esas işi bu da artıda iki bin on dokuzdan beri güzel bir şey. Piyasa değeri bölü defter değeri iki bin on yedide sıfır altmış beş olduğu olmuş. Yani bu yüz milyon kar açıklarken ki zamanlarında bile, şimdi öz sermaye karlılığına bakalım. Bakalım kaç burası? iki bin on yedi sıfır üç. Bakalım o zamanki öz sermaye karlılığına. iki bin on yedi sıfır üç. Yani öz sermaye karlılığı yıllık yüzde yirmilerdeyken bile piyasa değeri bölü defter değeri sıfır yediymiş neredeyse. sıfır altmış beşmiş. Öz sermaye karlılığı yıllık yüzde yirmi üçten. E şimdi öz sermaye karlılığını yıllık yüzde yirmi üçten yıllık yüzde otuz altıya çıkardı. E piyasa değeri neden sıfır yedi o zaman? sıfır yetmiş sekiz o zaman. E şimdi burada değil mi biraz şeylik var. Bir uzun vadede baktığımızda potansiyel görüyoruz burada. Yani şimdi bir piyasa değeri bölü defter değeri. Çünkü mesela her hissenin piyasa değeri bölü defter değeri bir olacak diye bir kural yok. Mesela çok süper karlar yapıyorsa adam der ki ya ben zararda şirketlerde olacağıma param eriyip gidiyor şirketin gitmesiyle. Böyle karlar yapan, çok kar yapan bir şirkete ederinden fazlasını veriyorum kardeşim ya diyebilir bir insan. Dolayısıyla zaten çok büyük karlar yapan şirketlerin piyasa değeri bölü defter değeri de birden büyüktür genelde. Mesela öz sermaye karlılığı yıllık yüzde elli ise piyasa değeri bölü defter değeri beşe kadar kabul edilebilir.
Ama tabii istikrar önemli bir şey. Yani sadece bir bilançoda mı böyle büyük kar yaptı, yoksa şirket hep mi böyle büyük karlar yapıyor? Bu istikrara bakmak lazım. Sürekli çok büyük karlar yapıyorsa, sürekli öz sermaye karlılığı çok büyükse piyasada bunu zamanla fiyatlayacaktır.
E bunun öz sermaye karlılığı yıllık yüzde otuz altı, piyasa değeri bölü defter değeri bir bile değil. Dolayısıyla büyük bir potansiyel söz konusudur burada. Ama bu potansiyel yarın hisse uçacakmış, bir hafta sonra uçacak. Böyle beklentilere girerseniz alsatçı olursunuz. Alsatçı olursanız da ya kazanırsınız ya kaybedersiniz. Ama potansiyelli hisse bulup bir yıl, iki yıl, üç ay, altı ay beklerseniz işte burada ciddi başarılar elde edebilirsiniz diye düşünenlerdenim. Bakıyoruz, bakıyoruz. Borçlarında da artışlar olmuş. altı yüz milyon borcu olmuş. Evet, altı yüz milyon borç var. bir buçuk milyar öz kaynak var. Şimdi borcu da yüksek bence. Borcunu bir ara bakın yüz yirmi altı milyona kadar indirmiş borcunu. E sonra korona morana altı yüz milyona çıkmış bir daha borcu. yedi yüz milyon, altı yüz doksan, yedi yüz milyona çıkmış. Yani bu borç fazla bir borç. E tabi kira mı alamadı, ne yaptıysa artık. Korona morana turistlik yerleri de var bunun. Bakacağız birazdan faaliyet raporunda. Oradan kira mı alamadı, ne yaptıysa artık bu borcu kapasa daha iyi olur. Ama bakın borcunu altı yüz milyondan yüz yirmi beşe indiren yedi yüz milyondan da yüz milyona indirebilir diye düşünüyorum borcunu. Yani uzun vadede baktığımızda yine bu telafi edilebilir diye düşünenlerdenim. Evet, şimdi biraz teknik bakmaya çalışalım hisseye. Şu temettü şeysi çıksa da hisseyi görsek ya. Heh, gördük. Şunu da kalınlaştırayım biraz. Bakın şurada fincan. Ardından şurada da kulbunu yapmış. Hatta şurası da kabul edebiliriz. Ve dolayısıyla bakın burada bir fincan kulp formasyonu görüyoruz. Tabii fincan kulp formasyonu biraz zaman ister bu formasyonun hedefine gitmesi. Ki buradan bakın çıkmayı da başarmış, artık buradan hedefine gidecek. Bakın pullback'ini de yapmış, hop bir daha sıçramış. Ama şimdi ne zaman yani bakalım şeysine bakalım, hedefine bakalım. Şu fincan kulbun dibi kadardır. Şunu da alıp kırdığı yere koyduğumuzda bu hissenin hedefi otuz T L'dir. Ama tabii bu otuz T L'ye bir anda gitmesi kolay bir şey değil. Yani bu aylar, yıllar sürecek. Belki yıllar sürecek bir şey yani. Ama Bir yıl olmadan da gidebilir. Piyasa hareketli çünkü. Götürebilirler yani bu hisseyi. Bir yıl bile geçmeden götürebilirler. E, uzun vadeli hisse soranlara yönelik bir video zaten bu işte. Hocam ben al satacağım, bugün alacağım, yarın satacağım. O zaman sana göre bir hisse değildir kardeşim bu. Bu hisse uzun vadede bekleyebileceklere en az üç ay diyorum ben. Çünkü üç ay bir bilanço dönemidir. En az üç ay, belki altı ay, belki bir yıl, belki iki yıl diye düşünüyorum. E hocam işte iyi bilanço gelince neden hisse yükseliyor? İşte çünkü e, defter değeri yükseliyor. Defter değeri yükselince piyasa değeri bölü defter değeri de düşmüş oluyor. Paydadaki yükselince kesir sayı düşer değil mi? Dolayısıyla defter değerinin yükselmesi piyasa değeri bölü defter değerini daha da aşağı düşürüyor. E hisse daha da ucuzlaşmış oluyor. Ucuz, ucuz hisseye de millet genelde rağbet ediyor. Şu ana kadar böyle oldu. Yani ucuzlaşan hisseler iyi oldu bu onlar için. yüzde doksan dokuz belki yüzde yüz. Dolayısıyla iyi bilançolar geldikçe hisse daha da ucuzlaşacaktır ve daha da yükselme potansiyeli olacaktır. Teknik analizde bu şekilde bakmaya çalıştım. Faaliyet raporuna da baksak mı ya? Video da uzadı biraz ama izlemek isteyen buradan sonra da izleyebilir videoyu. Faaliyetlerimiz hakkında genel bilgiler. Şirketimiz gayrimenkullere ve gayrimenkul projelerine, gayrimenkule dayalı haklara, para ve sermaye piyasası araçlarına yatırım yapmak amacıyla kurulmuş olup, çağdaş kentleşme anlayışına uygun modern organizasyonlarla yönetilen projeler geliştirmeye devam etmektedir. Çevre peyzaj düzenlemeleri, sosyal tesisler ve tek parsel oluşu nedeniyle özel güvenliği bulunan yüksek prestijli bir yaşam merkezi olan Büyükçekmece'deki Alkent İstanbul iki bin projesinin son fazını oluşturan Göl Malikaneleri projesinde, projesinde altmış üç malikane inşaatı ve satışı tamamlanmıştır. Alkent markası, inşaat sektöründe kalitenin ve ayrıcalıklı yaşam tarzının simgesi olarak zihinlere kazınmıştır. Yılların kazandırdığı bilgi ve tecrübe birikimiyle tamamlanarak teslim edilmiş olan tüm yerleşimler kalitesiyle tercih edilmeye devam etmekte. Maslak'taki arzam, arsamızda, bu arada benim okuduğum şey son faaliyet raporu. Kaptan bunu indirdim. kırk dört sayfayı inceledim ve önemli gördüğüm yerleri okumaya çalışacağım. Bu şekilde videoyu bitireceğiz. Maslak'taki arsamızda proje geliştirme çalışmalarımız devam etmekte. Ayrıca yeni projeler için başta İstanbul olmak üzere büyük, büyük kentlerde uygun arazi araştırmalarımız ve fizibilite çalışmalarımız sürdürülmektedir. Şirketimizin sahip olduğu Hillside Beach Club tatil köyü tesisimizin üst hakkı süresinin yeniden kırk dokuz yıla uzatılmasıyla birlikte Bu tesisten elde edilecek kira gelirlerimiz uzun vadede istikrarlı bir şekilde artarak devam edecektir. Yani şimdi mesela bu korona morona geçince şu tatil beldeleri, club şu bu, bunlar bir daha canlanınca kırk dokuz yıllık kira gelirimi elde edeceğiz diyor buradan. Yani bayağı kira gelirimiz olacak yıllarca diyor. E şimdi bir club'tan, bir sahil beach club'tan yıllarca kira almak ne demek yani, bir beach club işletmek gerçekten çok para getirecek bir şey. Şirketimiz kira geliri elde etmek amacıyla önceki yıllarda çok sayıda nitelikli gayrimenkulü portföyüne dahil etmiştir. Bu amaçla başta Hillside Beach Club tatil köyü olmak üzere önceki yıllarda portföyümüze dahil ettiğimiz yüksek prestijli gayrimenkuller şunlardır. Fethiye Kalemye Koyu'nda yüz bin metrekare arazi üzerinde kurulu yirmi üç bin dokuz yüz metrekare kapalı alana sahip yedi yüz seksen bir yatak kapasiteli beş yıldızlı Hillside Beach Club tatil köyü, İstanbul Eyüp'te on üç bin beş yüz metrekare arsa üzerinde bulunan on üç bin yedi yüz doksan dört metrekare fabrika binası ve tesisler, İstanbul Etiler'de dört bin metrekare arsa alanında dört bin metrekare arsa alanına sahip Alkent Etiler Çarşısı'nda otuz dokuz adet dükkan, İstanbul Karaköy Necati Bey Caddesi'nde bin yedi yüz otuz metrekare kullanım alanına sahip dört katlı Alarko İş Merkezi, İstanbul Tepebaşı'nda yedi yüz elli metrekare kullanım alanlı üç katlı dükkan ve üç ofis katından oluşan Alarko Dim İş Merkezi, İstanbul Büyükçekmece Alkent iki bin sitesinde yedi yüz seksen dört metrekare kullanım alanına sahip on adet dükkan, Ankara Çankaya'da bulunan altı katlı bin üç yüz kırk üç metrekare kullanım alanlı Alarko İş Merkezi. Şirketimiz güçlü öz kaynak ve likidite yapısı sayesinde yeni projelere yatırım yapmanın yanı sıra bu projeler için ayırmış olduğu kaynakları para ve sermaye piyasalarında değerlendirmek suretiyle yüksek finansal getiri elde etmeye devam etmektedir. Evet, başka ne demişiz? Projelere ilişkin mevcut durum. Bundan da bahsetmişler. Şirketimiz mevcut durumda devam eden projesi bulunmamaktadır. Alkent İstanbul iki bindeki en prestijli projesi olan Göl Malikanelerinde yaşam devam etmekte. Portföyünde yer alan gayrimenkullerden istikrarlı kira geliri elde etmeye devam eden şirketimiz, yeni geliştireceği projelerini ekonomik konjüktürünün uygun olduğu zamanda hayata geçirmeyi hedeflemekte. Kira gelirlerimiz çok fazla diyor yani. Kira gelirlerimiz bizi bayağı götürür diyor burada. Gayrimenkullere bakalım. Neler neymiş bakalım işleri. Evleri, şunlar bunlar gayrimenkuller. Büyükçekmece Eskice Köyü arsası varmış. K D V dahil değeri bakın doksan sekiz milyonluk. Büyükçekmece Eskice Köyü arsası. Şimdi arsa demek duran varlık. Buradan kira alması zor iş. Bunu bir sattı mı? Maslak arsası yine arsa. İş merkezi bakın on iki milyonluk. Maslak arsası yüz yirmi milyonluk arsası var adamların. Kadıköy, Karaköy İş Merkezi on beş milyonluk. Bakıyoruz, bakıyoruz.
altı yüz milyonluk Fethiye Hillside Beach Club tatil köyü kullanım hakkı. E şimdi bunun değeri altı yüz elli milyon zaten, altı yüz altmış milyon. Bir de buradan kira alıyoruz diyorlar. Satsan altı yüz altmış milyon, kira toplasan bir sürü kira. Dolayısıyla böyle bir yeri var adamların. Toplamda bir milyarlık, bir milyar yüz otuz dokuz milyonluk neyi varmış adamların? Gayrimenkulü varmış. Portföyde yer alan varlıklardan kiraya verilenler hakkında bilgiler. İstanbul İşhane İş Merkezi. Aylık kira bedeli, bunu hesaplayamamışlar. Bakın Etiler Alkent Çarşı otuz dokuz tane dükkandan aylık üç yüz bin T L kira alıyormuş bunlar. Hani hiçbir şey, ev mev satamasa, arsa satamasa bile adamların bakın bu kadar kira geliri var ki Fethiye Hillside Beach Club tatil köyünden yirmi üç milyon kira alıyorlarmış. Ama sonuçta bu Fethiye şeyin değeri kaç milyon liraydı? Bakın kirası yirmi üç milyon lira. E satsan kaç milyon? Dolayısıyla hani buradan kira gelmese bile adamların bu kadar bir net duran varlığı var. Böyle bir şey var. Ki bu duran varlık değil artık. Bunu işletiyorlar da dönen varlık oluyor artık bu. E satsan kaç milyona satılıyor? Satmayıp kiraya versen böyle yirmi üç milyon. Durumlar bu şekilde. İster kiraya ver, ister kaç paraydı? yedi yüz milyon muydu? Kaç paraydı o? Neyse, bakılabilir kaç para olduğuna. Ben de kapatmışım o sekmeyi. Şimdi aramayacağım. Videoyu geri sarıp bakabilirsiniz kaç milyonmuş oranın değeri. Öz kaynaklarına bakın. iki bin on dokuzda bir milyar beş yüz bin. bir milyar beş yüz milyon öz kaynağı varken şimdi bir milyar altı yüz doksan milyon. Yani çok büyük bir öz kaynak artışı yok. Bu doğru. Ama hissenin piyasa değeri bölü defter değeri ucuz. Dolayısıyla potansiyel mevcuttur. Hem de korona morana şu bu bunlardan da biraz zarar görmüş olsa koronaya moranaya rağmen bakın öz kaynağını arttırabilmiş. Piyasa değeri bölü defter değeri de birden ucuz. Potansiyel gördüğüm hisselerdendir. Ama dediğim gibi uzun vadede. üç ay, altı ay, bir yıl, iki yıl. Bakalım hangisi tutarsa artık. Gayrimenkul adı bakıyoruz. Heh, buraya yazmışlar. Hillside Beach Club Tatil Köyü altı yüz on dokuz. altı yüz on sekiz milyon değeriymiş. Böyle bakalım diğer sekmeye. Hı. Bakın geçmiş yıl bir milyar kırk milyon, kırk dört milyon kar yapmış. Ama bu sefer bir milyar üç yüz seksen beş milyon kar yapmış. Yani karını yıllık bazda baktığımızda arttırmış.
yirmi bir milyon alacağı varmış. Nereden bunu alacağı? Bakın Attaş Alarko turistik tesislerden otuz beş milyon alacak. Şimdi alacakları nereden belli oldu? Bunlar belli oluyor yavaş yavaş alacakları. Yani tam bunun borcu da vardı ama alacaklarına da bir bakalım ne kadar alacağı varmış. Yazıyor mu acaba burada? Alacaklarını yazmamışlar ya. Şuradan aratsam çıkar mı acaba? Şüpheli alacak yok diyor. Ticari alacakları evet. yirmi bir milyon alacağımız var diyor. Geçelim. Kur riski. Kur riski herhangi bir finansal enstrümanın değerinin döviz kurundaki değişikliğe bağlı olarak değişmesinden doğan risktir. Şirket yabancı para bazlı borç ve alacaklarından dolayı kur riskiyle karşılaşabilir. Şirket söz konusu riski sürekli takip etmektedir ve buna göre pozisyon almaktadır. Söz konusu riski oluşturan temel yabancı para birimleri A B D doları. Şirketin otuz Eylül iki bin yirmi tarihi itibariyle net döviz pozisyonu yedi yüz doksan milyon T L'dir. Geçen yıl altı yüz yirmi iki milyonmuş. Şimdi yedi yüz doksan milyona çıkmış. Kurlarda yaşanacak yüzde onluk bir artış şirket karını seksen milyon arttırır diyor. Kurlarda yaşanacak yüzde onluk bir artış şirket karını yetmiş dokuz milyon arttırırken yüzde onluk bir azalış ise yetmiş dokuz milyon azaltacaktır. Yani diyor ki dolar artarsa bizim işimize geliyor diyor. Bakın adamların yedi yüz doksan milyon doları mı var acaba? Yoksa değer mi böyle? Ne diyor burada? Döviz pozisyonu yedi yüz doksan milyon diyor. Eğer dolar yüzde on artarsa mı diyor? yüzde onluk bir artış. Heh, tamam. Kurlarda yaşanacak yüzde onluk artış diyor. Herhalde doların yüzde on artması diye anlıyorum ben. Yoksa burada kur kelimesiyle Türk lirasını mı kabul etti, doları mı kabul etti? Kur derken doları kabul etmiştir diye tahmin ediyorum. Kurlarda yaşanacak yüzde onluk bir artış şirket karını seksen milyon arttırıyor diyor. Dolar durumu da bu şekilde. Dolardan korkmuyoruz diyor yani hisse. Evet, bu şekilde hisseyi incelemeye çalıştım. Eleştirilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz bu tarz videoları izlemek istiyorsanız. Bu şekilde destek olmak için katıl butonundan destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hayırlı günler, hoşça kalın.
Ama tabii ki şunu da belirtmeliyim ki burada bir ticaret dönüyor sonuçta. Yani bu şirket ticaret yapan bir şirket. Ticarette işlerin çok iyi gitme ihtimali olduğu gibi işlerin kötüye gitme risk ihtimali de, risk faktörü de her zaman bulunmaktadır. Dolayısıyla böyle büyük karlar yapan bir şirket zamanla bu karlarında azalışlar görülebilme ihtimali mevcuttur. Burada ticaret dönüyor çünkü. Dolayısıyla bu risk faktöründen de bahsetmeliyim. Ama hiç olmazsa yani şu kira gelirlerinin olması, e şimdi arsa satamazsa, şey yapamazsa bile kira gelirlerinin olması bu şirket, bu şirketin hissesi konusunda bana motivasyon vermekte.